Muhteşem lezzetleriyle yarışmamıza katılan çok değerli yarışmacılarımız, çok değerli jüri üyelerimiz, safran binlerce yıldır Anadolu'nun toprağında, güneşinde ve emeğinde hayat buluyor. Bir zamanlar saray mutfağının gözdesi olan safran bugün Safranbolu'muzun adını dünyaya taşıyor. Tekrar alkışlıyoruz. Sizler kadar bizler de çok heyecanlıyız. Belediyesi Sosyal Tesisinden Şef Bayram Kutlu, Hilton Garden Inn Safranbolu Executive Şef Mahir Balıkçı, TÜRSAB Gastronomi Turizmi İhtisas Başkan Yardımcısı ve Safranbolu Turizm İşletmecileri Derneği Başkanı Şebnem Urgancıoğlu, Karabük Üniversitesi'nden öğretim görevlisi Sayın Tolgahan Tabak ve Bulgar ve Türk İş Kadınları Derneği Başkanı Turkuaz Restoran Catering İşletmecisi Sayın Türkan Türker aramızdalar. Hakikaten yemeklerin hepsi.
Kıymetli katılımcılar, ben de öncelikle katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Elbette ki şeflerimize de bu e, yemek yarışmasının temel taşı onlar. Elbette ki yarışmacılarımız, medeni cesaretinizden ötürü katıldığınız için teşekkür ederim. Biz e, üç gün boyunca Safranbolu'muzun adını aldığı çok kıymetli safranımızın ne kadar önemli olduğunu, hayatımızdaki değerini, yerini anlatmaya çalıştık. Ve en önemlisi de hiç kullanmadığımız, aslında Safranbolu'nun en önemli bitkisi olmasına rağmen yemeklerimizde kullanmadığımız safranı artık kullanalım ve nasıl kullanabiliriz'i göstermek adına bu yemek yarışmasını yapıyoruz. Kaçıncısı oldu bu yemek yarışmasının? dokuz senedir yapılıyor ve farklı farklı reçeteler elde ettik biz bu yarışmalar neticesinde. Bu senede bu reçetelere dahil olacak yemeklerimiz var eminim. Birinci, ikinci, üçüncüler de dahil edilecekler. Sonrasında biz bunları bir kitap haline getireceğiz. İnternet site, sitemizde e, yayınlayacağız ve Safranbolu'daki restoranlarda da bu yemeklerin yapılmasını sağlayacağız. Ki gelen misafirlerimiz Safranbolu'nun kıymetli bitkisinin kullanıldığı yemekleri de tadabilsinler diye. Ben hepinize tekrar katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Aramızda Bulgaristan'dan e, katılan Türkan Hanım var. Onun da bir restorantı var Bulgaristan'da. Diyor ki bu yemekleri ben de menüme dahil edeceğim. Aslında ne kadar mutlu edici.
Sözünü verdim.
Ha, sözünü verdi bize.
Özel sayfası olacak ve evet, safran ve safranbolu.
Özel bir sayfası olacak diyor. Safranlı yemeklerin. Bu seneki Safran Festivalimizde nasıl?
Bir kaşık da Safranbolu olacak adı. Bir kaşık da Safranbolu.
Ya bir kaşık da Safranbolu sizin sayenizde.
Ve, ve büyük ekranımızda söz veriyorum yıl boyu e, Safranbolu'nun sizin Şebnem Hanım'ın getireceği klip dönecek.
Evet.
Ve ben e, Safranbolu'nun Bulgaristan'daki bir gönül elçisi olmak istiyorum. Eğer izin verirseniz bunu gururla yerine getireceğim.
O zaman ben de müsaadenizle şunu e, müjdeleyeyim. E, böyle bir dostluk gelişti aramızda. E, sağ olsun Sofya Büyükelçimiz son ziyaretinde e, Safranbolu tanıtımı yapmak üzere yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Resepsiyonu'na bizi davet etti. E, ve Safranbolu Turizm İşletmecileri Derneği olarak bin beş yüz davetlinin e, katılacağı bu güzel resepsiyonda Sofya'da inşallah Safranbolu'yu, safranımız, safran çayımız, lokumumuzla tanıtıyor olacağız. Geldiğiniz için de tekrar teşekkürler, sağ olun.
Evet, hep söylüyorlar ya bu festivallerin ne faydası var, niye para harcıyorsunuz, ne gerek var diye. Aslında o kadar önemi var ki işte festivaller sayesinde yurt dışından da değerli konuklarımız Safranbolu'ya geliyorlar. Safranbolu'yu tanıyorlar ve gittiklerinde ülkelerinde ve buranın değerlerini yerinde gördükleri için orada daha rahat anlatma şansları oluyor. Aynı zamanda Safranbolu Turizm İşletmeciler Derneği ve Dernek Başkanımız Şebnem Urgancıoğlu da Safranbolu'nun turizmi adına, tanıtımı adına da gerçekten büyük bir çaba içinde. Onun yurt dışına ya da yurt içinde yaptığı görüşmeler neticesinde biz e, burada festivallerde misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bu bir tanışmanın, yine öyle bir ziyaretin sonucunda e, Türkan Hanım'la tanışıp buraya davet etmişti. Sadece Türkan Hanım değil, Norveç'ten de misafirlerimiz vardı. E, Büyükelçi eşleri buradaydı. Gerçekten festival dolayısıyla özellikle Safran Festivali'nde e, yurt dışından misafir ağırlamaktan biz de çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Ödülünü kazanan arkadaşımız Göktürk Özbek.
Ediyoruz. Yarışmamıza renk kattı büyük İkinci olan yarışmacımız Hatice Özdemir. Kendisini büyük alkışlarınızla davet ediyorum.
Safranlı cevizli yayım yemeğin adı.
Söyleyeyim mi? <laughs> Önce yemeğin adını söyleyeyim. Kişi kendini bilir zaten. Safranlı kuzu keşkekli incik. Recep Karakaş.
Evet, safranlı kuzu keşkekli incik yemeğiyle birincilik ödülü Recep Karakaş Beyefendinin, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yarışta onurlandırdı.